Yılın en başarılı organizasyon ve event markası. Herhalde onu bilmeyen yoktur.
Evet.
O zaman alkışlarla Bay Mustafa, Mustafa Bozkurt.
Armağanını vereyim. Mikrofonu da şöyle alabilirsen şahane.
Efendim, herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Gerçekten yüreğimize yara var. İki güzel dostum çok güzel şarkıyı seslendirmiş. İkisinin de yolu açık olsun. Muhteşem şarkı, muhteşem enerji. Bence hem kadın sesi hem erkek sesi birbirine çok yakışmış. Tebrik ediyorum.
Evet.
Değil mi? Ben de onu düşündüm vallahi, doğru söylüyorsun.
Ama yüreğimize yara var derken gerçekten dünyada volkan kaynıyor. Çocuklar, masumlar ölüyor. Bir daha savaşların olmadığı, barışların olduğu bir dünya diliyorum. İyi eğlenceler diyorum, iyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz.
Bravo.
Çok mersi.
Diğer ödülü de anons et, onunla beraber.
Tebrikler.
Evet, bu arada hemen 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 fotoğrafımızı vereceğiz ama bir diğer ödül anonsum daha olacak benim. Onu da sevgili Mustafa'ya armağan edelim. Yılın en başarılı denizcilik şirketi Denden Yat. Sevgili Tamer Köseoğlu'nun ödülünü de sevgili Mustafa Bozkurt'a verelim.
Benden yatçılık, evet. Siz alacaksınız. Onu da hızlı bir şekilde verelim.
Tamer Köseoğlu'nun ödülünü de arkadaşlar kulağınız bende olursa sevinirim.
Teşekkür edelim.
Evet, buyurun.
Denden Yatçılığa da çok teşekkür edelim.
Tabii ki.
Evet, az önce Umut Hanım'ın klibini izlediniz. Oradaki yat Denden Yattı. Mekan Yakomoz, dekor Bay Mustafa'ydı. <laughs> Umut'cum harika olmuş gerçekten. İlk defa bu kadar büyük bir ekranda izledim. Efendim, Tamer Bey bugün Montenegro'da. Herkese çok selamları var. Montenegro'da büyük bir yat kiralama şirketi açtı.
Muhteşem bir şey.
Bodrum ve İstanbul'dan sonra dünyadaki yeni bir mekanı Montenegro'da, artık biz de yanına gideceğiz.
Muhteşem.
Herkese çok selamlar iletti.
Tebriklerimizi sunuyoruz. Çok teşekkürler.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Biraz güç olacak sizin için ama.
Ödüllerle dolu.